Selam millet. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Open English yorumlarını arıyorsunuz, anlaşılan İngilizcenizi geliştirmek istiyorsunuz ve farklı online platformları karşılaştırıyorsunuz. Harika bir karar. Ama doğru seçimi yapabilmeniz için size bazı önemli bilgiler paylaşmak istiyorum. Open English'in reklamlarını hepimiz görüyoruz, vaatleri oldukça cazip gelebiliyor. Ancak kullanıcı yorumlarını incelediğimde bazı endişelere rastladım. Open English'te dersler genellikle grup halinde yapılıyor. Bu durumda öğretmenin her öğrenciye bireysel olarak odaklanması zorlaşıyor ve sizin özel ihtiyaçlarınız ve zorlandığınız noktalar göz ardı edilebiliyor. Sonuç olarak öğrenme süreciniz yavaşlayabilir. Ayrıca Open English'te eğitmenler genellikle sabit değil. Her ders farklı bir eğitmenle çalışmak zorunda kalabilirsiniz ve bu durum öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabilir. Eğitmen sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamaz ve size özel bir yaklaşım sunamaz. Ve belki de en önemlisi, Open English'te genellikle yoğun bir müfredat ve program oluyor. Bu, özellikle yoğun bir iş temposuna veya ailevi sorumluluklara sahip olanlar için oldukça zorlayıcı olabilir. Dersleri kaçırma veya öğrenme planınıza uymakta zorlanma riskiniz yüksek olabilir. Peki, daha esnek, kişiselleştirilmiş ve destekleyici bir seçenek mi arıyorsunuz? Benim tavsiyem, Konuşarak Öğren'i denemeniz. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle birebir ders yapıyorsunuz. Bu eğitmen, dersleriniz boyunca sizinle çalışır, gelişiminizi yakından takip eder ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Böylece dersleri erteleme veya unutma riskiniz ortadan kalkar. Konuşarak Öğren'de ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi var. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Böylece İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve %100 başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Open English'e karar vermeden önce Konuşarak Öğren'i de mutlaka inceleyin derim. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir.